Herkes arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un developerları verildiği şeyi bedavaya nasıl alırsınız ve nasıl hava atarsınız, bunlara bakacağız arkadaşlar. Developer derken kimlerden bahsetmeye çalışıyorum, onu da hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Roblox Wiki kısmına gelirseniz buradan Wiki Helper'lardan bakın, ben de şeyim bu ara Wiki Writer'ım. Sonra Wiki System Operator 3 kişi, bakın. Buna tıkladığınızda bu kadar Roblox'ta çıkıyor. Bu ara herkese verildi burada. Bir de arkadaşlar, Roblox'un kendi grubunda bu şey, böyle bir şey getirildi. Yani Roblox'un kendi grubunda da oldu. Şu şekilde bunu da göstereyim. Admin kısmına tıkladığında bu şekilde buna da verildi arkadaşlar. Sadece bu kişilere öyle bir biz bir şekilde nasıl alacağız? Evet. RBX News sitesinden, RBX News'ten, Twitter'dan bulabilirsiniz. Ve bu şekilde bir eşya arkadaşlar. Bize linkini de bırakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşya burada. Ve ben size eşyayı daha net göstermek için bakın. Eşya bu şekilde, buradan bakıp biliyorsunuz. Ve biz bunu nasıl bedavaya alacağız? Bunları göstereceğim. Bakın, bu şekilde bir eşya. Sadece buranıza geliyor. Yani şu şekilde göstereyim. Buranıza geliyor ve bir eşya. Bu şekilde bir eşya arkadaşlar. Ve bakın, bunu normal kapatıyorsunuz. Hiçbir şey, bu şekilde sağ tıklatıp resmi farklı kaydet. Bakın, gösterilmiyor. Işından göremiyorsunuz bence. Sağ tıklatıyorsunuz. Belki ben düzeltip geliyorum. Bulanık gözüküyor sizde. Bende öyle gözüküyor. Resmi farklı kaydet. Tıklayın. Dosyalar geliyor. Masaüstü var bakın. Masaüstü var. Bak, masa üstüne kaydetmeyeceksin. İndirilenler kısmına bu şekilde indir. Bakın, indir kaydete tıklıyorsunuz. İndir PNG zaten var ama bu farklı bir PNG olduğu için bunu indiriyorsunuz. Bakın, kimse alamıyor abi yani. Bunu sadece kimse sahip değil. Güzel bir eşya aslında ama hani sadece Roblox elevatörlerinde veriyor ve yüklendiğinde arkadaşlar buradan Create tuşuna tıklıyorsunuz.
Evet, geldikten sonra buradan t-shirt kısmına tıklıyorum. Karşıma böyle bir şey geldi. Dosya seçe tıklıyorum. İndirilenlerden az önce indirdiğimi tıklıyorum. Sonra buraya onun adı ne? Metapin. Hızlı bir şekilde Metapin yazıyorum. Bu şekilde Metapin yazıyorum. Yazdıktan sonra yükle tıkladığım anda olmadı. İsmi uygun değilmiş. Ben uygun bir isim bulup geleyim. Ben yaptım. Shirt başarıyla oluştu ve bakın kıs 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 yaptım. Ve ben hızlı bir şekilde avatarıma giriyorum. Ve gördüğünüz gibi kıs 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 gibi bir şey geldi buraya, gördüğünüz gibi. Ben bunu takmadan önce hızlı bir şekilde sizler için noob bir skin yapacağım. Benim o noob skinlerim nerede? Ha, noob skinim şurada. Taktım. Ve o yaptığımız tişörte tıklıyorsunuz ve bir rastgele bir oyuna giriyorsunuz. Ve girdim, fail olduk arkadaşlar. Ama arkadaşlar, bunu Photoshop'a almadan yine benim yaptığım aynalarını gidip Photoshop'a atabilirsiniz. Ama ben de maalesef Photoshop yok arkadaşlar. Ben de Photoshop olmadığı için yapamadım. Ama sizin Photoshop'unuz varsa yapabilirsiniz gençler. Gerçekten bayağı güzel bir şey oluyor. Ve bu Roblox'ta var. Yani öyle biliyorum. Sadece Roblox ve diğer developerlarda var. Niye bize yok ya? Arkadaşlar, yani bize verseler de değeri kalmaz yani. Bence bir Robux yapsalar, yani bir Robux yaparlar, almayanlar da olabilirdi arkadaşlar. Hani şöyle düşünüyorum. Bu herkese gelecektir arkadaşlar. Yani elbette gelecektir. Yani buna başka bir eşya gelecektir ve bunu verebiliriz. Ve arkadaşlar, gerçekten başka video, bunun tarz başka videolar istiyorsanız bu video bayağı fazla bir like'ınızı alıyorum, tamam mı gençler? Allah Allah, düştüm abi. Allah Allah. Daha ne sen bilemedim. O zaman yavaştan videomuzda sonuna gelelim. O zaman sizi seviyorum. Bye. Arkadaşlar, videoyu bitirirken şöyle bir şey fark ettim. Ben iki boyutlu açtım, yani 2D açtığım için dönerken tam bu şekilde açtığım için olmamış. 3D'de yapmanız gerekiyormuş. Ben az bir şekilde 3D'de farklı kaydet. Yine o yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Allah indir. O yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz yine tabii ki de. Yaptıktan sonra yine geliştirme kısmına geliyorsunuz. Siz burayı müzikle dinleyin.